Artvin Merkez Alabalık Köyü'nün Alabalık Yaylası'ndayız. Artvin gezginleri olarak bugün kimler var? Fidan Sultan var, Artin'im var, Artun Yapım var, Balkuyin var, Artinsa var, Livane'den var. Hepimiz bugün Artvin Alabalık Köyü'nün yaylasındayız. Bu yaylada Fidan Sultan'ın yaylası. Alabalık Köyü'nü gezeceğiz bugün. Haydi başlayalım.
Meşhur Artvin yemeği siloru yiyeceğiz. Evet, sizin yörede bu yemeğe ne?
İşte görüyorsunuz, fenomenlik olmak kolay bir şey değil.
Yemek yiyen kızı çekiyor.
Evet.
O güzelim yemek.
Onları sadece Onlara sadece çekmeyi emretti.
Ama herkes bekliyor.
Evet arkadaşlar, peynir ezmesini karşı yapanla karşı kaydetmeyi unutmuşum.
Evet.
Allah bunlara çekmeyi emretti. Buna da yemeği.
Tamam.
Hadi hadi oturun da.
Şu şeyi bana verin bir. Ben yere oturamam arkadaş. Ben köyde bile masada Şu gelini de bir kaldıralım ya.
Evet.
Nedir?
Şöyle soframızı gösterelim.
Eline sağlık. Ben yardım edemedim sana ya.
Gösterelim şöyle.
70 bin tane telefon var, hala köy sofrasında yemek yediriyorsunuz.
Buradaki her şey tamamıyla Artvin ürünleri.
Evet.
Silor.
Çek karşı.
Sayar mısın abicim?
Bu silor arkadaşlar. Peynir eritmesi. Bu da köyde karpatı böreği derler.
Ne?
Domates, salatalık. Bu da Amerika'dan gelmiş. Bize ilgisi yok. Otlu peynir, çeçil peyniri, zeytin, Yusufeli zeytini. Bunlar Fidan Hanım'ın kendi el emeği, göz nuru derler. Ne derler?
Karçal poğaçası onlar.
Karçal poğaçası. <laughs> Bunun tarifini Nuka diye bir papaz vermiş, tamam mı?
Evet.
Geçmiş yıllarda.
Doğru söylüyor.
Bir yıl önce bu papaz getirmiş buraya. İlk buğdayı o getirmiş. O papaz gelene kadar bu vadide mısır tüketiliyor. Mısır ekmeği, cadı derler.
Doğru
Daha sonra un gelince Nuka denen papaz bu çörekleri yapmış ve yöre halkına öğretmiş. Ondan sonra da yöre halkı Nuka'ya işte bir türbe yapmış. Şey yapıyorlar, dua ediyorlar her kurban bayramında falan.
Evet.
Çaput bağlıyorlar türbesine. Aynen Nuka Baba türbesi.
Normalde atsam mı acaba? Yoksa bu yeterli midir?
Yalnız spontane çok güzel yazıyorum ha.
Ulan valla tarihi yazdım.
Baktığımızda burada kimi görüyoruz?
Şafak Aksoy.
Şafak Bey'i görüyoruz. Livane'den. Ardanuç.
Şeyi, turisti.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Nasıl gidiyor abi?
Çok şükür güzel gidiyor. Evet, şu anda Ardanuç Çidir Yaylası'nın ve Alabalık Köyü'nün ortak yaylasına geldik.
Geziyoruz, tanıtıyoruz, paylaşıyoruz.
Paylaşıyoruz. Beğendim abi burayı. İlk defa mı geliyorsun?
Çok güzel. İlk defa geldim ben de. Çok hoşuma gitti. Çok güzel, çok yeşil. Kimse yok.
Biz biz.
Biz bizeyiz. Nerede bu insanlar bilmiyorum.
Devam ediyoruz.
Evet.
Diğer tarafa gidelim bakalım kimlerle karşılaşacağız.
Hayırdır?
Evet, balkonumuzda da Fidan Sultan'ı karşılıyoruz.
Artvin gezginleri here yazıyorum. Basıyorum hepinizi.
Tamam, yazın.
Fidan Sultan nasılsın?
İyiyim.
Sepete de doldurmuş çiçekleri.
Evet.
Evet.
Beğendiniz mi yaylamızı?
Beğendik. Fidan Sultan'ın yaylasındayız şu anda. Şu an vlogumdasın. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Bütün takipçilerime buradan sepet dolusu çiçek gönderiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Gemi geliyor gemi de gemi limana girmez. Bekarlık sultanlıktır da bir daha geri gelmez.
Gemi geliyor gemi da gemi limana girmez. Bekarlık sultanlıktır da bir daha geri gelmez.
Gemi unutmam seni de suda çürütmem seni. 50 sene de geçse gene unutmam seni.
Gemi yürütmem seni da suda çürütmem seni. 50 sene da geçse gene unutmam seni.
Herkes bu tarafa dağılmış durumda. Burada da Artun Yapım ve Balkuyun fotoğraf çekim çalışması yapıyor. Şu an onlara yaklaşıyoruz.
Selam.
Evet.
Bir tık
Tamam.
Evet.
şuradan alma şansın olur mu?
Nereden?
Ya da ben sana doğru mu döneyim?
Azıcık dönebilirsin.
Döneyim çünkü
Ayağını biraz diğer tarafa doğru al. Şöyle çok hafif çapraz yap.
dur şöyle yapayım.
İşte bu fotoğraflar
Kıbleye bir yana çevir.
Evet.
İyi mi böyle?
Kıbleye doğru. <laughs> Tamamız.
<laughs> Kıbleye doğru. İyi mi?
İyiyiz. Gayet güzel. Arka planda yaylalarımız da var.
Telefonu saklayayım.
Evet, çok güzel. Harika.
Dur şimdi ben kapatıyorum.
Şimdi.
Açımız bayağı bir değişti ama.
Ayaklarım şey gözüküyor mu?
Çok aşağıdasın. Birazcık yukarı hafifçe çıkman lazım.
Çıktım.
Tamam.
İşte o görüntüler böyle çıkacak.
Şimdi şey yapabilirsin. Ayaklarını arkadan şöyle birbirine kilitleyebilirsin.
Yalnız çoraplarımı <laughs> çıkarmam.
Tamam, öyle yapalım o zaman.
Çoraplarım çok kötü gözüküyor.
Kolay değil arkadaşlar. Konulu çekim, mankenli çekim. <laughs> Elif sağ olsun bize yardımcı oluyor. İyi bir fotoğraf çekmemiz lazım. İçine insan koymamız gerekiyor. Yaylalar güzel ama buradaki yaşamı, yaşantıyı da anlatma adına, insanı anlatma adına bu güzelliklerin içerisine unsur koymamız <laughs> lazım. O da insan. <laughs> Evet.
Canlı yayında mısın?
Evet, canlı yayında.
Yo, ben YouTube için vlog çekiyorum.
Çoraplarımı çıkarıyorum.
Evet, şimdi Elif hazırız.
Işık güneşli geldi.
Şöyle kadrajını da alsam.
Kadrajımız bu.
Gemici direğilan da kayıkçı küreğilan. Ben şimdi nereye gidem oy bu yamış yüreğilan.
Gemici direğilan da kayıkçı küreğilan. Ben şimdi nereye gidem bu yanmış yüreğilan.
Ne kadar muazzam ya.
Gemi geliyor gemi da gemi limana girmez. Bekarlık sultanlıktır da bir daha geri gelmez. Gemi geliyor gemi da gemi limana girmez. Bekarlık sultanlıktır da bir daha geri gelmez.
Orta tarafı mezrası. Böyle Karçal dağların zirvesi. Bunun arkası Berta Duganalar. Bu taraf işte Yanıklı. Bizim Merhe Vadisi'nin tarafı. Şavşa tarafına kalıyor. Bu taraf Ardanuç'a kalıyor. Böyle orta konumlu bir yayla. Ama muazzam. Burada da Sinan Aydoğan. O Türkiye'nin ilk admin'i.
Evet arkadaşlar, Türkiye'de Facebook'u ilk kullanan insanlardan biri benim. Kasım 2007 yılında Türkiye'de ilk hesap açan insanlardan biri benim.
Evet. Artvin bir sevdadır.
Ve Artvin'se.
Ve Artvin'sa çekimler yapıyoruz.